Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar geçtiğimiz iki hafta boyunca sizlere damızlık kuzu yetiştiriciliğinden, damızlık kuzu yetiştirirseniz ayda yılda ne kadar kazanırsınız bunların hesaplarından bahsettim ve size bir söz verdim. Dedim ki bu işi ithal ırklarla mı yapacağız, yerli ırklarla mı yapacağız? İşte bu videoda bunu konuşacağız. Bu iş ithal ırklarla mı olur, yerli ırklarla mı olur? Hadi konumuzun detaylarına girmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, son zamanlarda oldukça gündemde olan ithal ırklar var. İşte ne bunlar? Suffolk var, Ile-de-France var, Merino Landschaft var, Romanov var, Şarole var, Berrichon var gibi gibi bir sürü ırktan bahsediyoruz son zamanlarda. Peki biz bu ithal ırklardan mı getirmeliyiz? Yoksa ülkemizin hangi bölgesinde hayvancılık yapacaksak o bölgeye uygun bir ırkla mı hareket etmeliyiz? Ya da ülkemizdeki herhangi istediğimiz, beslemeyi istediğimiz bir ırk alıp onu mu bakmalıyız? Bunu konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Eğer yapmayı düşündüğünüz hayvancılık şekli entansif dediğimiz kapalı sistem hayvancılıksa o zaman şunu unutmayın ki birçok ırkta bahsettiğimiz mera uyumu, iklim uyumu, hava koşullarına uyum gibi durum söz konusu olmayacak. Çünkü siz zaten yaz ve kış onları kapalı koşullarda bakacağınız için yaz olsun kış olsun ne aşırı sıcak olacak ne de aşırı soğuk olacak. Ne de meraya gidip meradan herhangi bir şeyden yararlanım söz konusu olacak. Dolayısıyla kapalı sistemde baktığınızda her ırk dünyanın her yerinde bakılabilir. Bunu unutmayın. Ama kapalı sistemin de mutlaka dezavantajları var. Onlar neler? Özellikle yem fiyatlarının çok arttığı bu günlerde kapalı sistem hayvancılık yapmak neredeyse imkansız hale geldi. Çünkü kapalı sistem hayvancılıkta yem giderlerimiz inanılmaz derecede arttı. Bundan iki ay önce çektiğimiz, yedi sekiz ay önce çektiğimiz maliyet videolarında bir koyunu kapalı sistemde beslemenin maliyeti üç liralar civarındayken şu an dört beş liralara kadar çıktı. O yüzden kapalı sistem hayvancılık yapacak olan arkadaşlara bir ünlem işareti düşmek istiyorum. Tekrar düşünüp tekrar değerlendirsinler. Çünkü bundan birkaç hafta önce yüz lira olan kuzu yemi şu an yüz kırk lira bandında seyrediyor. Yetiştiricimize kolay gelsin diyerek sözüme devam etmek istiyorum. Peki konunun daha anlaşılır olması için ithal ırklarla yerli ırklar arasında ufak bir kıyaslama tablosu oluşturalım. Artıları neler, eksileri neler? Yerli ırklardan bahsedecek olursak alırken daha uygun fiyata alabilme, daha kolay piyasa içerisinde bulabilme, bunlar artıları oluyorken damızlık kuzusu daha ucuza satıldığı düşünüldüğünde ithal ırklara kıyaslandığında bu da onun eksisi olarak değerlendirilebilir. İthal ırklara geçtiğimizde ithal ırklarda arkadaşlar sürüyü oluştururken sürü maliyeti oldukça yüksek oluyor. Çünkü bir Suffolk, bir Ile-de-France Koyunundan bahsettiğimiz zaman üç bin, üç bin beş yüz, dört bin hatta beş binlere kadar çıkan bir fiyat bandından bahsediyoruz. Aynı zamanda bulmak oldukça kolay olmuyor. Ciddi manada zorlukları var. Yurt dışından getirmeniz gerekebiliyor. İç piyasada bulmakta zorlanıyorsunuz. Bunlar onun eksileri oluyorken onların hızlı bir şekilde et tutması ve hızlı bir şekilde kasaba kuzu yetiştirmeleri, aynı zamanda da damızlık satmaya kalktığınızda damızlık fiyatlarının daha yüksek olması da onların artıları olarak değerlendirebiliriz. Peki sadece bu kadar basit mi? Tabii ki de değil arkadaşlar. Şunu unutmayın. Son zamanlarda şöyle bir algı oluşmaya başladı. İşte uyum sorunu yaşıyor dendiğinde sanılıyor ki o koyun alınıp damımıza koyduğumuzda bir iki ay içerisinde bir uyum problemi yaşar ya da üç beş ay uyum problemi yaşar, sonra uyum sağlar. Ya da ben onu kuzu olarak alırsam o zaman içerisinde buradaki iklim ve mera koşullarına uyum sağlar. Maalesef arkadaşlar uyum sorunu böyle birkaç hafta, birkaç ay, hatta belki birkaç yıl içerisinde çözülebilecek bir problem değil. Çünkü biz burada genetik bir uyumdan bahsediyoruz. Yani hayvanların bacak yapısı, hayvanların canlı ağırlıkları, hayvanların otlayabilmesi için mevcut olan dudak yapıları, işte biz bunların o bölgedeki iklim mera koşullarına uyumsuzluğundan bahsediyoruz. Yani sadece kaba olarak şunu bile örnek versek aslında yeterli olabilir. Alman et merinosu aslında ülkemiz iklim ve mera koşullarına uygun bir hayvan değil. Bunun Marmara bölgesinde yetiştiriciliğinin yapılabilmesi için devletin onlarca yıl süren kıvırcık koyunuyla melezleme çalışmaları sonucunda bizim bahsettiğimiz Karacabey merinosu gibi bir koyun ortaya çıktı. Bu Karacabey merinosu Alman et merinosunun Marmara bölgesine uyum sağlaması için Marmara bölgesinde yaygınlıkla bakılan kıvırcık koyunuyla melezlenmesiyle ortaya çıktı. Peki Karacabey merinosunu İç Anadolu bölgesine götürsek bakıcılığını yap- yapabilir miyiz? Tabii ki de hayır. Çünkü Alman et merinosunun İç Anadolu bölgesine uyum sağlaması için İç Anadolu bölgesine müthiş bir uyum sağlamış olan Akkaraman koyunuyla yapılan melezleme çalışmaları sonucunda Orta Anadolu merinosu dediğimiz koyun ortaya çıktı. Şunu unutmayın arkadaşlar. Irkların bir takım iklim ve mera özellikleri vardır. Bulunduğunuz bölgeye uyum sağlamadığı takdirde sıkıntı yaşarsınız. Örneklerimize devam edecek olursak daha da güneye Antalya bölgesine indiğimizde ise sıcağı sevmeyen Merinos ırkı bir türlü uyum sağlayamadığı için daha da sıcak olan Antalya bölgesinde pırlak gibi koyun tercih edilmekte. Daha da sıcakların olduğu Güneydoğu Anadolu bölgesine gittiğimizde meraların kurak olduğunu, içerisinde ot olmadığını düşündüğümüzde uzun mera yürüyüşleri yapabilen, sıcaktan çok fazla etkilenmeyen, aynı zamanda da oradaki verimsiz meralardan yararlanabilen İvesi koyunu ortaya çıkıyor. Peki İvesi koyunu yoğun yağmur altında Karadeniz bölgesinde bakılabilir mi? Tabii ki de hayır. Orada da sürekli yağmurlar, dolayısıyla yağmurdan etkilenmeyecek kadar yoğun bir yapağı yapısına sahip, yağmurun derisine dahi değmesini engelleyen karayaka koyunu daha ön plana çıkıyor. Peki Karadeniz bölgesi içerisinde yüksek yaylalar, platolar var. Oralarda karayaka koyunu bakılabilir mi? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Oralarda da yüksek rakımda, aşırı soğuklarda, uzun süren kışlarda yürüyüşler yapabilecek, karda gezebilecek hemşin koyunu gibi bir koyun bakmamız lazım. Yani ülkemizin yedi coğrafyası içerisinde bile onlarca farklı koyun ırkı mevcut bulunmakta ve her biri kendi bölgesinde verimli bir şekilde yaşayıp otlayabilmekte. İşte biz bu noktada yurt dışından, işte İngiltere'den getirdiğimiz Suffolk'u, Fransa'dan getirdiğimiz Ile-de-France'ı buralarda bakabiliyor muyuz? Arkadaşlar mera uyumu konusunda ciddi uyum problemleri yaşıyoruz. Örnek verecek olursak getirdiğimiz Suffolk koyunların dudak yapılarının küt olması sebebiyle kısa otları otlayamıyor. Dolayısıyla yüksek de bir cüsseye sahip seksen, doksan, yüz hatta yüz yirmi kiloları varan koyunlarda canlı ağırlık var Suffolk koyunlarında. Bu koyunu merada yürütmekle elli kiloluk bir koyunu merada yürütmek arasında şöyle bir fark ortaya çıkıyor. Örnek verelim, Karacabey Merinosu günlük bir kilometrelik yol yürüdüğünde yaklaşık beş yüz kalori kadar enerji harcamakta ve sivri ince dudakları sayesinde kısa otları dahi otlayabilmekte. Bugün meralarımızda ortalama olarak üç protein civarında protein bulunmakta. Dolayısıyla bizim Karacabey Merinosu Marmara bölgesinin ikliminde rahatlıkla uzun yürüyüşler yapabiliyor. Kısa otları da toplayabiliyor. beş yüz kalori harcayıp yedi yüz kalori toplayarak iki yüz kalori karla dama geri dönebiliyor. Bunu Suffolk koyunuyla yapmaya kalktığımızda ağız burun yapısı ve dudak yapısından dolayı kısa otlarla otlayamadığı için karnını doyurabilmek için daha da uzun yürüyüşler yapması lazım. Ortada da ciddi bir kilo farkı var. Dolayısıyla aynı yolu yürüdüğünde, bir kilometre yol yürüdüğünde Merinos koyunu beş yüz kalori yakarken Suffolk koyunu bin kalori yakıyor arkadaşlar. Peki ne kadar enerji, protein toplayabiliyor? Maalesef bu rakamların tamamı örnek olsun diye söylüyorum. yedi yüz kalori anca enerji toplayabiliyor. Dolayısıyla dama dönerken bırakın artıda dama dönmeyi, eksi üç yüz kaloriyle dama geri dönüyor. Birçok işletmede gördük ki meradan dönen Suffolk koyunları dama koşa koşa dönüyorlar. Çünkü damda karınlarını doyurmayı, harcadıkları enerjiyi telafi etmeyi planlıyorlar. İşte bu uyum sorunu bu koyunun bu bölgede yıllarca da bakılsa çözülemeyeceği bir sorun arkadaşlar. Çünkü Suffolk koyununun vücut yapısı, ağız, burun, dudak yapısı maalesef buna uygun değil. Biz Suffolk koyununu İngiltere'nin ikliminden getirip de Antalya'nın sıcaklarına, Güneydoğu Anadolu'nun sıcaklarına da maalesef yaymamız, onu gezdirebilmemiz, yürütebilmemiz maalesef arkadaşlar mümkün değil. İşte bu noktalar göz önünde bulundurulduğunda ciddi manada uyum problemleri yaşanıyor.
Videonun başında da bahsettiğim gibi kapalı sistemde yapabilir misiniz? Tabii ki de bunları kapalı sisteme alabilirsiniz. Onları kapalı sisteme aldığımızda ufak bir hesap yapacak olursak bir koyun canlı ağırlığının yüzde üçü kadar kuru madde tüketmesi lazım günlük. Yani elli kiloluk bir Karacabey merinosu vücut canlı ağırlığının yüzde üçü yani bir buçuk kilogram kuru madde tüketmesi lazım. E, Suffolk'un seksen doksan yüz kilo olduğunu varsaydığımızda yüz kilonun yüzde üçü bu sefer günlük kuru madde olarak üç kilogram kuru madde tüketmesi lazım. Yani siz bir merinosu dama kapatıp da üç liraya karnını doyurduğunuzda bir Suffolk'un karnını altı liraya doyuruyorsunuz. Az önce bahsettiğimiz ama kuzusu daha yüksek fiyata satılıyor dediğimiz duruma dönecek olursak, evet, bütün kuzularınızı damızlık olarak satabilirseniz o zaman kar edebilirsiniz. Ama biz her zaman riskleri göz önünde bulundurmamız lazım. Biz damızlık satamazsak kuzularımızı kasaba göndermek zorunda kalacağız. Dolayısıyla burada da şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Siz merinos koyununun kuzusunu damızlık olarak sattığınızda bin beş yüz iki bin lira bandında satabiliyorken kasaba gönderdiğinizde bin yüz liraya kasaba gönderiyorsunuz. bin yüz liraya kasaba gönderdiğinizde bir kuzunun maliyetini hesapladığımızda önümüzdeki haftalarda gelecek bir kuzunun maliyet hesaplaması yaklaşık olarak Karacabey merinosu yedi yüz liraya, anne maliyeti de dahil, kuzu maliyeti de dahil yedi yüz liraya bir kuzu üretiyor. Yani eğer siz damızlık satarsanız bin beş yüz iki bin liraya güzel bir para kazanabilirsiniz. Ama kasaba göndermek zorunda kalırsanız iki yüz üç yüz lira gibi bir para yine de kazanabilirsiniz. Ama bir Suffolk, bir Ile-de-France koyunundan bahsedecek olursak biz bunu damızlık olarak iki bin beş yüz lira bandında satabiliyorken kasaba gönderdiğimizde merinos kuzusuyla aynı fiyatı yapmakta. Dolayısıyla Suffolk'ta kuzu üretim maliyeti dokuz yüz bin liraları bulduğu için sizin kuzunuz yine kırk beş kiloyken kasaba gideceği, dolayısıyla yine bin liraya kasaba gideceği için bu sefer para kazanamayabilir, hatta zarar dahi edebilirsiniz. İşi risk analizi yapıldığında satılamayan kuzu durumunda ithal ırklarda ciddi manada bir zarar etme söz konusu oluyor. Ama yerli ırklarda siz kasaba da gönderseniz, damızlık da satsanız ama az ama çok kar etme ihtimaliniz var. İşte o yüzden ben hayvancılığa girmek isteyen yeni yetiştiricilere buradan seslenmek istiyorum. Arkadaşlar, mümkün mertebe hayvancılığı yapacağınız bölgenin iklim ve mera koşullarına uyum sağlamış koyun ırklarını tercih etmeye çalışın. Aksi takdirde onları içeri kapatmak zorunda kalırsınız, maliyetleriniz çok yükselir. Meraya gönderdiğinizde ise merada otladıklarında aldıkları enerjiyi gezerken tüketecekleri için hiçbir karla geri dönmeyecekler. Daha da aç olarak geri dönecekler. Yine içeride beslemek zorunda kalacaksınız. Arkadaşlar, bunları mutlaka göz önünde bulundurun. Ben bunları söylerken daha önceden yaşanmış tecrübelere dayanarak söylüyorum. Çünkü bundan on beş sene kadar önce Romanov koyunu Türkiye'ye ilk geldiğinde inanılmaz paralara satılıyordu, inanılmaz ilgi görüyordu. Ama bugün baktığınızda ülkemizde Romanov koyun işletmesi neredeyse kalmadı.
Daha sonra arkasından bundan on sene önce kadar Şarole koyunu ülkemize geldi. Neredeyse bir taksi parasına e, Şarole kuzusu koyunu satılıyordu ülkemizde. Peki ne oldu? beş sene sonra uyum problemleriyle alakalı birçok sıkıntı yaşandı ve şu an Şarole koyun işletmesi ülkemizde bulmak neredeyse mümkün değil. İşte bundan iki üç sene sonra aynı bu bahsettiğim şekilde Suffolk koyunu da bulmak mümkün olmayacak hale gelecek. Çünkü çok basit bir örnek vereyim. Bundan bir iki sene kadar önce Trakya bölgemizde Merinos koyunlarımıza Fransız koçlar katılarak o bölgede biraz daha et verim kabiliyeti yüksek bir ırk oluşturulabilir miyiz diye uğraşıldı. Ama bugün geldiğimizde o bölgedeki yetiştiricilik yapan birçok işletme, birçok köylü şu an tekrar Merinos koçlar katarak sürülerini eski haline döndürmeye çalışıyor. Çünkü bu bahsetmiş olduğumuz uyum sorunları sadece oradaki hava sıcaklıklarına uyum sağlar, oradaki otları zaman içerisinde yemeye başlar tarzında bir uyum sorunu değil arkadaşlar. O yüzden ben bundan beş sene sonra aynı şeyleri de Suffolk Ile-de-France üreticilerinin yaşayacağını bildiğim için buradan uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Eğer sizlerin de aklında hala da soru işaretleri varsa sizlere en önemli tavsiyem mutlaka bu merak ettiğiniz ırkları yetiştiren işletmelere gidin. Ama bunlar bir yıllık, bir buçuk yıllık, iki yıllık ya da üç yıllık işletmeler olmasın. En az beş yıllık işletmelere gidin ki çünkü bir yıllık işletme daha yolun başındadır. Size doğru tavsiyelerde bulunamayabilir. beş yıllık işletmelere gittiğinizde en azından burada neler anlatmaya çalıştığımı daha da iyi bir şekilde görmüş olacaksınız. Umarım aklınızdaki soruları gidermişimdir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Oradan cevap vermeye çalışacağım. Ayrıca kanalımı yeni izleyen arkadaşlar için bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Her cumartesi eğitim videoları gelmeye devam edecek. Bunun dışında hafta içleri de çiftlikten eğlenceli görüntüleri paylaştığımız Çiftlikte Neler Oluyor adlı videolarımızın da devamı gelmeye devam edecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kızım bak. Devirme ama, tamam mı? Devirmeden kokla, yala. Şş, oh, hey, oh, oh, hey.
Onları yiyecekler abi. Ağzına sığdırmaya çalışıyor.
Dayıoğlu, dayıoğlu kulağına parmağımı sokarım. İşte Suffolk'lar konuşuluyor, Ile-de-France'lar konuşuluyor. İşte e, ismi aklıma gelmedi. Merino Landschaft konuşuluyor, Berişon konuşuluyor. Bunun gibi bir sürü ırktan bahsediyoruz. Ya biz niye ırklar aklıma gelmedi ya? Bir daha.
Değişik değişik isimleri var abi. Ben de tam bilmiyorum ki isimlerini. <laughs>
Zaten yazları onlara ılıman bir dam sağlayacaksınız. Kışları zaten soğuktan koruyacaksınız. Benim dilim dönmüyor ya.
Yazları serin, kışları ılıman daha iyi değil mi?
İşte öyle bir şeyler diyecektik de fark ettim onu yarıda, kışı bağlayamadım sonra zaten. Evet arkadaşlar, niye arkadaş diyorum ki, herkes arkadaşım oldu. Sana dememiştim ama seninle de arkadaş olabiliriz. Bundan beş sene sonra ağzını burnunu ısırırım. Ülkemizin birçok coğrafyasında ülkemizde bulunan birçok koyunu böyle tabi cümleyi bağlayamayacağım.